Ee, böyle Türkiye'dekileri bir getirin reji lütfen. Türkiye'dekileri bir getirin.
Bizde durum biraz daha değişik olsa gerek. <laughs> Çünkü evet, dünyada ilk beş sırayı şarkıcılar alırken bizde şarkıcı kategorisinden sadece Demet Akalın var.
Evet, en çok takip edilenler.
Cem Yılmaz, Abdullah Gül, Doktor Mehmet Öz, Demet Akalın ve Okan Bayülgen en çok takip edilen e, ünlüler Türkiye'de.
Evet.
Evet,
Ee, Cem Yılmaz'ın ne kadar takipçisi var onu bir getirir misiniz? Evet. Dünyada iki yüz altmış beşinci sırada Cem Yılmaz. Takipçisi iki milyon seksen yedi bin beş yüz seksen üç kişi. Ee, takip ettiği on dört kişi. Tweet'i de yolladığı tweet, attığı tweet sadece beş kişi.
Attığı tweet sayısı beş. <laughs> Düşünsene ya, iki milyon kişi takip ediyor.
Ne kadar, ne kadar anlamsız yani. <laughs> Yani adam kaç tane tweet atmış bak, ne kadar az yani, takip edene bak. Ve sili, siliyor tweetleri, ne kadar ilginç değil mi? Yazdıktan sonra da siliyor.
Cem Yılmaz uzun zaman hiçbir şey yazmadı. Evet. Yani bir milyon kişi takip ediyordu onu. Ve e, tweet atmamıştı. Sonra dediğin gibi
Evet.
Sonra attı, birkaç tanesini sildi sonra.
yazıp sildi.
Evet, şeyde de stand-up'ında da bunu e, konu ediyormuş. Benim diyormuş tweet atmamamı eleştiriyorlar ama iki milyonu geçtim. Bu artık ulusal sesleniş gibi oluyor benim için demiş.
Hakikaten ya.
<laughs> Cem Yılmaz da matrak bir insan.
<laughs> Doğru. Evet.
E, ikinci sırada Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül var. Abdullah Gül, Sayın Abdullah Gül de e, yakından ilgileniyor.
Çok faal kullanıyor Twitter'ı ee, Bilal, inanamazsın.
Evet.
Yani gittiği gezilerde gördüğü şeylerin fotoğraflarını koyuyor, bilgi veriyor ve gençlerle çok sıkı bir iletişim yakalamış durumda.
Öyle mi? Sen takipçisi misin?
Ben takip ediyorum Cumhurbaşkanı'nı.
Ne güzel, ne güzel.
bir milyon altı yüz bin kişi takip ediyormuş.
bir milyon altı yüz otuz üç bin iki yüz yirmi sekiz kişi takip ediyor Cumhurbaşkanımızı. Kendisini takip ettiği iki kişi var.
Kim onlar acaba?
Ee,
Başbakanı falan takip ediyor.
olabilir, olabilir. İkinci e, e, yolladığı tweet sayısı ise yedi yüz altı. Üçüncü sırada Doktor Mehmet Öz var. Amerika'da yaşayan e, medar iftarımız Doktor Mehmet Öz.
Başbakanlıkla Cumhurbaşkanlığını takip ediyormuş şey Abdullah Gül.
Öyle mi? Güzel. E, Doktor Mehmet Öz'ün e, takipçi sayısını reji getirecek şimdi.
Yani onu da hani Türk sırasına koysa mıydık bilemedim ama.
Bir buçuk milyon.
<laughs>
E, bir buçuk milyon kişi takip ediyor kendisini. Onu takip ettiği elli dokuz kişi var. Yolladığı tweet sayısı ise bin yedi yüz iki. Doktor Mehmet Öz'ü tabii takip edenlerin pek çoğu da yabancıdır.
Evet.
Türkler kadar yabancılar da vardır.
Çok güzel bir televizyon programı yapıyor Amerika'da. Çok faydalı bilgiler veriyor. Program, o daha çok böyle şey ticari anlamda da kullanıyor. Yani kendi programının reklamını yapıyor. E, şov işini evet orada duyuruyor.
Ya show business şey, işin show kısmı.
Evet.
Ama sanat, siyaset ve sağlık şeklinde bizde ayrılmış aslında.
Gayet güzel e, kullanıyor.
Bakacak olursak Avrupa ülkelerindeki gibi sadece sanat değil ama hem siyaset hem sanat hem sağlık.
Hmm.
Bizim en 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 popüler şarkıcımız yalnız Demet Akalın.
Evet, yelpaze geniş.
Twitter'a bakarsak yıkılıyor yani.
Demet Akalın. Demet Akalın'ın ne kadar takipçisi var? Ee, dünyada dört yüz seksen dördüncü sırada. Bravo Demet, kutluyorum seni.
Evet.
Takipçisi bir milyon dört yüz yirmi dokuz bin beş yüz doksan sekiz. Takip ettiği sekiz yüz altmış altı.
Çok da tweet yolluyor.
Çok tweet atıyor aynen.
yirmi dokuz bin elli dokuz tane tweet yollamış Demet Akalın. Demet Akalın,
Demet Akalın'ı konuştuk burada kaç kere, hatırlıyorsun değil mi?
evet, evet.
Aklına geleni yazanlardan o da.
Evet, Demet, <laughs> Demet Akalın yazdıklarıyla, yolladığı tweetlerle en çok haber olan ünlülerin de başında geliyor bana göre. Ee, hemen hemen her gün Twitter'daki e, yazışmalarıyla haber oluyor kendisi. Mesela hemen aklıma gelen bir tanesi, şu anda sevgilim ayaklarımı öpüyor diye bir tweet yazmıştı.
Ben Deniz Seki'ye yazdığını hatırladım.
Evet ve isyankar gençliğin sembolü Okan Bayülgen. Tam Twitter'ın adamı. Okan Bayülgen uzun süre direndi, girmedi Twitter'a, eleştirdi ama sonra bir girdi, bir girdi. Fakat e, kısa sürede Twitter'da olmasına rağmen Demet Akalın'ı yakalamış gibi onun peşinde. Onun da bir buçuk milyona yakın takipçisi var. bir milyon dört yüz beş bin kişi takip ediyor. Ee, Okan Bayülgen'in takip ettiği dört yüz otuz sekiz kişi. Yolladığı tweet iki yüz yetmiş bir. Ee, Okan Bayülgen e, Twitter'la geçen sene Kasım ayında, bu geçtiğimiz Kasım ayında e, break break, modern break break ortamı diye dalga geçmişti programında.
Hı. Aynen dalga geçiyordu işte ama gençlerle bir arada olmak zorunda.
Evet.
Gençlere iş yapıyor her gün televizyonda, her gün ekranda ve çok güzel bir iletişimi var gençlerle.
Evet e, ve uzun süre direndi ama sonra o da o da anladı.
E, o da anladı Twitter'ın ne olduğunu ama tabii.
Bu break break'in ne olduğunu da söyleyelim. Bundan yirmi sene evvel telsiz modası vardı.
Ne o?
O zaman hiç böyle sanal dünya falan yoktu. İnternette daha kurulmamış, icat edilmemişti. Bilgisayar bile yoktu. yirmi yirmi beş sene evvel telsizler vardı ve herkes birbirleriyle break break diye haberleşirdi. Mandalladığın zaman break break der. Şimdi e, tabii çağ değişti. İnternetin e, başlamasıyla iki bin on birde en çok etkili olanları bir görelim reji. iki bin on birde en çok etkili olanları Twitter'da bir görelim, bir getirirseniz ekrana.
Ama Demet Akalın'ın başarısının tekrar tekrar altını çizmem lazım. Türkiye'nin en iyi, en popüler şarkıcısı burada da ortaya çıkıyor Demet Akalın'ın farkı.
Evet. Twitter'ın en popüler kişileri iki bin on birde. Birinci sırada Doktor Erol Köse. Doktor Erol Köse
Hiç şaşırtıcı değil. <laughs> Doktor Erol Köse çok popüler oldu Twitter'la. Yeniden doğdu.
World Trend Topic bile oluyor. Dünyada en çok konuşulanlara bile, o sıralamaya bile giriyor Erol Köse'nin e, Twitter'da yazdıkları. Hilal Cebeci, Hilal Cebeci biraz fotoğraflarıyla gündeme geldi ve o sıraya yerleşti. İkinci sırada alemi sarstı.
Sarstı, alemi sarstı Hilal Cebeci Bilal.
Üçüncü sırada yine Okan Bayülgen.
<laughs> Evet.
Okan Bayülgen isyankar gençliğin e, temsilcisi, sembolü olarak üçüncü sıraya yerleşti.
Nihat Doğan.
Nihat Doğan, Nihat Doğan dördüncü sırada. Twitter'ın en popüler kişileri.
Nihat da genç, geç girdi şeye, Twitter'a.
Geç girdi.
Geç girdi ama ne
Survivor'daydı.
Survivor'ın
cümleler, neler neler
Survivor'da,
etkisiyle girdi herhalde.
yazıyor.
Survivor'da orada yarışıyordu.
Hı hı.
Orada Pascal Nouma ile uğraşıyordu. O yüzden geç girdi ama bir girdi. Ne, ne dedi o? İtler şey olur, atlar ölmez mi dedi. Bir şey, bir lafı vardı.
Ay neler demiyor ki.
İlk yolladığı, ilk yolladığı da öyle bir
<laughs>
Birçok şey demişti ya.
tweetti.
Birçok birçok.
Ve beşinci sırada Cüneyt Özdemir, gazeteci Cüneyt Özdemir.
<laughs> Cüneyt Özdemir.
Cüneyt Özdemir'in de şeyi e, istek istiyorsun öyle seni kabul ediyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok popüler ama herkesle muhatap olmuyor. Kendi seçiyor takipçisini. Cüneyt Özdemir de önemli.
Şimdi bu kadar ünlüleri konuşuyoruz ve ünlülerle ilgili de bu kadar takipçi var. Ee, size sormak istiyorum öncelikle, sonra avukatımıza da soracağım. Ee, bu hakaretleri, bu Twitter ortamındaki bu hakaretleri ünlüler kaldırmalı mı?
Ünlüler kaldı. Bundan beslenen ünlüler de var tabii ki. Burada bir de bu böyle bir pencere var. Eğer bundan besleniyorlarsa bunu kaldırmak onların çok e, tercih ettiği bir durum olmuyor. Ama tabii ki hani e, işte sosyal medyanın kirlenmemesi adına evet kaldırmalılar diye düşünüyorum.
Kaldırmalılar diye düşünüyorsunuz.
Nasıl faydası olur ki?
Yani
Kimseye yani faydası olur mu?
Bazıları bundan şöyle fayda değil de hani işte hani kendilerine edilen hakaret veya söylenen kötü şeylerden hani cevap verme özgürlüğü doğuyor ve farklı farklı işte kendilerinin kendi fan kitlesini buna e, karşıt olarak kullanma şekli doğabiliyor vesaire vesaire. Hani e, bu beslenmiş oluyorlar böylelikle. Hani ama bundan ciddi rahatsızlık duyuyorlarsa ve dediğim gibi sosyal medyanın kirlenmemesi adına bunların kaldırılması gerekiyor ve örnek teşkil etmesi adı altında da bunların gene kaldırılması gerekiyor bence.
hmm, öyle. Siz ne diyorsunuz? Yani bu hakaretler sineye çekilmeli mi?
Şimdi tabii ünlüler açısından baktığınız zaman biraz daha eleştiriye açık olmaları gerekiyor. Ama tabii bu eleştiriye açık olmak demek de o ünlüye bir başkasının böyle sövebileceği anlamına da gelmiyor.
Tabii.
Gelmiyor.
Onun da tabii sonuçta bir kişilik hakları var.
Mesela Erol Köse Hadise'ye obez dedi. Hadise Belçika'ya kaçtı. Annesinin, annesinin yanında kaçtı. Orada rejime girdi. Seda Sayan Twitter'ı bıraktı.
Faydası oluyor yani Erol Köse'nin.
Seda Sayan Erol Köse'nin kafasına vurdu. Sinirini çıkaramadı.
Aa hakikaten.
Gitti Twitter'ı da bıraktı. Yani e, halbuki daha daha
Şimdi mesela obez kelimesi aslında bir hakarettir baktığınız zaman. Ama mesela ünlüler bunu e, hoş görmeleri lazım.
Ama canım yani obez dediği kişi obez değil ki
ve faydası da oldu Hadiseye ama. Şimdi ben Hadise'yi ben ben
Yani
neticede.
yani hadiseye faydası da oldu. Şimdi ben Hadiseyi severim ederim ama hakikaten Hadiseye faydası oldu.
Aa, evet. Zayıfladı Hadise.
Zayıfladı, kilo verdi Hadise. <laughs> Ve inanın röportaj da yaptım sonra karşılıklı gazete için Şebnem'le beraber gittik. Baktım Hadise otuz altı bedene inmiş. Ama yani bu Erol Köse'nin obez diye yazma, yazmasından önce Hadise kırk bedendi. kırk iki bedene doğru gidiyordu.
Ay yapma, değildi öyle.
Ya öyle olmuştu.
Vallahi o kadar da değildi.
Hakikaten olmuştu ya. Hakikaten olmuştu. Öyle oraya doğru gidiyordu yani.
Zayıflamış hali mi o ekrana gelen acaba?
Zayıflamış hali. Yani orada Erol Köse, Erol Köse orada bir faydası oldu Hadiseye.
Zayıflamış hali.
Twitter'ın bir şeyi oldu. Yani e, Aleyh dava açtı Erol Köse'ye, biliyor musun? Dava açtı obez dedi diye.
Dilara'cığım şu e, Twitter bir avukat beye sorar mısınız? Kişiliklere hakaret yapıldığında neden adresler kapatılmıyor? Böyle bir tweet gelmiş, size hemen iletelim.
Şimdi adresin kapat adresin kapatıl biliyorsunuz bu Twitter, Facebook gibi e, şirketler Amerikan kanunlarına göre kurulmuş şirketlerdir.
Ezgi Can'dan.
Bunların hostingleri yani barındırdığı sunucular Amerika'dadır. Bu sebeple o e, Twitter hesabının e, çıkarılması ancak orada olabilir. Burada bu Twitter hesabının çıkarılması diye bir şey söz konusu olmaz. E, bu sebeple e, kaldırılmamasının sebebi de bundan kaynaklanıyordur. Ancak o kişi bulunursa o fail, hani o kişiye ceza davası açılır ve e, yargılanması sonucunda tabii.
Zaten bilgisayardan attığı, bilgisayarın I P adresinden falan tespit ediliyor.
Burada önemli olan e, o kişinin faili ele geçirilebilmesi. Yani bazı kişiler e, çok kimliklerini gizliyorlar. Kimliklerini gizledikleri zaman bulmak çok zorlaşıyor. Çünkü dediğim gibi Twitter'da e, Amerikan devletiyle yazışmaları gerekiyor. I P bilgilerini elde edebilmek için.
Hmm.
Ben size, ben size, ben size çok net bir şey sorayım. Erol Köse'ye bu attığı tweetlerden hukuki anlamda bir şey olur mu?
Eğer Erol Köse'ye ilişkin mesela atıyorum e, bilgisayar araması kararı verildi. Gittiler Erol Köse'nin bilgisayarları arandı vesaire vesaire. Erol Köse'nin bilgisayarın Yap- yapabilme hakları var.
Yaparlar mı bunları? Yaparlar mı bunları? Yaparlar.
Erol Köse'nin attığına dair elde bir bulgu varsa o hesap gerçi bir de şöyle bir şey olabiliyor.
İşte ya,
Bazen
ama yanlış bir şey değil mi? Özgürlükçü bir ortam bırakmıyorlar yani.
bazen e, bu ünlülere de ait olmuyor bu hesaplar. Yani böyle de bir durum var.
Tabii yani şöyle bir şey var, onu onu anlatın.
Tabii. Bir başkası kuruyor ünlü adına. Ünlü adına herkese e, hakaret içeren sözler sarf ediyor.
Yok ama yani sahte tweet hesabından bahsediyorsunuz, Twitter hesabından bahsediyorsunuz.
Evet, sahte e, profil hesapları, tweet hesabından bahsediyor.
Sahte tweet hesabından bahsediyorsunuz.
Çok basit bir insan hemen, yani çok basit bir iş, hemen girip e, bir ünlünün adına alabiliyorsunuz burada.
Ama herkes der bunu. Ama herkes der bunu.
Herkes alabilir.
Herkes der bunu. Benim değil sahte diye. Yani ünlünün kendisi de söyleyebilir böyle bir dava açıldığı zaman.
İşte onun ispatı mahkemelere kalıyor.
İşte onun ispatını yapamıyorlar ama değil mi? Zaten Twitter'a e, girerken, oraya e, angaje olurken bir sözleşme imzalıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Yani kabul ediyorum ikonuna basıyorsunuz ve orada şöyle yazıyormuş: Amerikan kanunları geçerlidir e, usulsüzlüklerde muhakeme sırasında diye onu peşinden kabul ediyorsunuz. Ve I P adresi de Amerika'da olduğu için, şirket de Amerikan şirketi olduğu için, server Amerika'da olduğu için buradaki savcı bir şey yapamıyormuş.
Hı hı.
Amerika'ya sorması lazım.
Şöyle Amerika'ya soyuruyor ama çok uzun bir süreç o. Daha bizde siber suçlar sözleşmesini biz imzaladık ama daha iç hukuk uygulamadığımız için cevap vermiyorlar.
üç Ekim iki bin onda imzalamışız uluslararası sözleşmeyi.
Evet. Uluslararası sözleşme imzaladık ama iç hukukta uygunluk kanunu diye bir e, tabir var. Oradan e, girilmediği için henüz o uygulanmıyor.
Peki uygulandığı zaman ne olur?
Uygulandığı zaman e, mahkemeler hemen e, şeyden yazacaklar Amerika'daki mahkemelere. O vasıtayla oradaki bilgiler bizden oraya gidecek, oradan bize gidecek. Ben karşılıklı bir e, delil alışverişi olacak.
Uygulanmaya başlandığı zaman. Ama uygulanmadan da elde edilebilir. Nasıl elde edilebilir? Örneğin fail bellidir. E, X kişisidir. O X kişisinin yaptığına ilişkin elde bulgular vardır. O X kişinin evine gidilir, bilgisayarları toplanır. Ya da iş yerine gidilir, bilgisayarları toplanır. Bir araştırma yapar adli kolluk. Bir bakar bilgisayarın içerisinden o tweetleri attığı bellidir. İz bırakın ne kadar silse bile.
Aynı şey sözlükler için de geçerli mi?
Tabii sözlükler için de geçerli.
Aynı şey geçerli.
Aynı şey geçerli. Eğer o bulgular o bilgisayarda saptanırsa,
Ben bunu bir ara, ara parantez açıp sözlüğün ne olduğunu anlatayım seyirciye. Yani bu internette e, özgür bir şekilde e, yazarların e, ifade ettikleri fazlasıyla özgür bir şekilde e, bir kelimenin açılımı için bir kişinin e, bir kişiyi anlatırken ya da bir olayı anlatırken kendilerine göre onu dile getirmeleri, konuyu izah etmeleri, yorumlamaları e, anlamına paralel olarak bazen anlamıyla zıt olarak da olsa.
Fazlasıyla özgür bir şekilde desek. <laughs> Yorumlamaları.
o sözlükler eğer Türkiye'de barındırılıyorsa hani bir iç, içerik çıkartma yöntemiyle şey yapabiliyoruz.
Şimdi, şimdi reji, pardon reji, reji kesmemizi istiyor. Evet, şimdi kısa bir kısa bir ara vereceğiz. Ee, hemen bir reklama gideceğiz. Reklam reklamdan sonra reklamdan sonra bakın neler var. Az sonraları bir görelim. Az sonraları bir görelim. Evet arkadaşlar.